Selamlar YouTube ailesi, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Ezgi Efsa. Bugün Ankara'nın en yeşil AVM'si olan Atlantis AVM'deyiz. Ben geldik buraya, ders çalışmaya geldik. Burada çok güzel bir kitap evi var. Benim de finallerim geldi arkadaşlar ve ben hiçbir şey bilmiyorum. Umarım güzelce çalışabilirim burada. Benim karnım çok aç arkadaşlar. Önce yemek yiyeceğim. Şimdi şurada Uzak Doğu restoranını gördüm. Sushi falan filan var. Başka ne var? Böyle dışarıdaki yerler çok güzelmiş aslında. Pizza Il Forno çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Daha önce denemiştik. Çok beğenmiştim. Şimdi biraz daha ilerlemek istiyorum. Sanırım dışarıda, buralarda bir yerde yemek istiyorum. Big Baker'da şöyle bir yere oturdum arkadaşlar. Burası çok tatlı bir yer. Ben böyle biraz köşelere oturmak istedim. Dışarıda hiç yer yok çünkü. İnanılmaz. Ama restoran genel olarak güzel. Şöyle göstereyim. Nezih bir yere benziyor. Masanın üstünde 1500 tane <laughs> şey var. Şu ne mesela? Bu neymiş? Tatlı acı sos. Neden şişede peki? Bir de şuna bakalım. Bu neymiş? Jalapeno sos. Aa, bak bu kesin güzeldir. Son derece leziz gözüküyor arkadaşlar yemeğimiz. Bakalım tadı da öyle mi? Şimdi güzel restoranlarda arkadaşlar şöyle katil bıçağı veriliyor. <laughs> Şimdi ben beğendili tavuk söylemiştim arkadaşlar. Bakalım tadına. Altta patlıcan beğendisi var. Önce patlıcandan başlayalım. Tavuk zaten lezzetli gözüküyor. Güzel. Ben patlıcan severim. Bu da gayet güzel olmuş. Bir de şöyle tavukla denemek istiyorum bu patlıcanlı beğendiği. Güzel. Bayağı güzel olmuş. Çok lezzetli. Big Baker'a geldiğinizde mutlaka bu beğendili tavuğu deneyin. Onca laf ettikten sonra şu jalapeno sosunu bir denemek istiyorum. Şöyle patatesle deneyeyim bari. Jalapeno sos deniyoruz. Başta sevmedim ama şimdi hoşuma gitti gibi, bilemedim. <laughs> Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Buranın ambiyansı benim çok hoşuma gidiyor. Böyle gezegenler falan, mosmor. Hoşuma gidiyor. Müzik dinleyen maymunu geçtikten sonra anasını <laughs> arkadaşlar her yerde ergenler var. Ne yapacağım ben burada?
<clears throat> Çoluk çocuk varmış burada ya. Ne yapacağız? Motora falan mı binsek acaba? Yemin ediyorum sadece sizin için yapacağım ne yapacaksam. Yemin ediyorum her yerde çoluk çocuk var. Of ya, yanlış mı yaptım acaba buraya gelerek? Bowling salonu burası gayet güzel, nezih bir alana benziyor. Beğendim. Şimdi bowling'i nasıl oynayacağımızı öğrenmek istiyorum. Bir de tek kişi olur mu acaba? Burada herkes çift çift falan gelmiş ama İnşallah tek kişi de oynanabiliyordur. Burada da şey var, bilardo. Artık bu taraftan sonrasını herhalde şeyler için yapmışlar, yetişkinler için yapmışlar. Arkadaşlar, şimdi atıyorum, bekleyin nasıl attığımı. Boşa gitti, boşa gitti, atamadım. Şimdi bir tane daha atıyorum. Videoyu yalnız çekiyorum, o kadar zor ki. Ya boşa gitti, inanamıyorum ya. Hadi hadi hadi. Aa! Bravo bana. Hepsi düştü, bravo. Şu küçükleri de göstereyim. Hadi bakalım, atıyorum. Bence bu sefer olacak gibi. Hadi lütfen. Aa, bravo. Aferin sana. Evet, arkadaş kitap evine geldik arkadaşlar. Burası hem bir kitapçı hem de kafe. Şöyle göstereyim, birazcık sessiz buralar. <laughs> Burası sessiz ama kitapçıda birazcık gezelim. Sonrasında buradan içecek alalım ve ders çalışmaya başlayalım. Yani gördüğünüz gibi D&R tarzında yapılmış bir kitapçı burası. Buranın kokusunu keşke size duyurabilsem. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam. İçeride de salonlar varmış galiba. İnsanlar içeride de çalışıyor. Şuralarda. Çok tatlı bir yer değil mi? Yani çok nezih bir yer gibi gelmişti bana. Böyle içeride de çalışabiliriz. Ama benim tercihim dışarısı olurdu herhalde. Burası öyle büyük bir yer ki git git bitmiyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi dilerseniz artık geçelim çalışmaya. Çünkü inanılmaz geri kaldım. Saat 8 gibi de sizi canlı müziğe götüreceğim. Güzel bir çalışma ortamı kurdum kendime. Şu içeceğe 135 lira verdiğime inanamıyorum. Neyse. <laughs> Yaklaşık 2 saattir buradayım. 2 tane konuyu çalıştım. Ne anladığımı size göstereceğim. Yaklaşık böyle 4 sayfa not çıkardım. Çok yoruldum ama artık beynim ağrıyor. Çocukken biz nasıl çok çalışıyormuşuz ya. Şimdi hiç çok çalışamıyoruz. Temsil ve medyayı öğrendim arkadaşlar. Medya hiçbir şey olduğu gibi aktarmıyormuş.
İletişim bilimlerinde temsil çalışmaları bir gerçeğin nasıl gösterildiği, gösterilmediği gibi unsurlara bakıyormuş. <laughs> Medyada temsili sıkıntı olan gruplar siyahlar, LGBTQ'lar, kadınlarmış. Reklamlarda güzel zayıf kızlar, işte güçlü fit erkekler oynatılıyormuş. Bu da bir temsil örneğiymiş. Reklam insanlara bir şeyler satmanın yanında birçok yönden anlam yapıları oluşturuyormuş. Evet, egemen ideolojiyi reklamlarla kuruyormuşuz. Falan da filan da bir şeyler. <laughs> Hadi o zaman birazcık eğlenelim. Canlı müziğe gidiyoruz. Galiba burada haftanın 7 günü şey oluyormuş, canlı müzik oluyormuş. Şurada canlı müziklerin listesi var.
Yalnızlık kaldı bende. Gerçekleri onların dikenli saçlı ellerinde, fotoğrafın yüzümle aynı görünsem sormadım neden sonumuz geldi böyle, çok yazık. Kolların yuvan sarardı gökyüzünde, yıldızım ağlarsan düşer ellerime. Korkmadım karanlığınla yüzleşme, parladım. Sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel. Gel zihnimlere, gelsin gözlere, beni kendine çeksen kendine gibi sallayıp geçmişi. Hiç kalbime gerek yok, sar beni rahatla. Balık gibi uçarım hayale dalırım, gönlüm tatlı. Ama bana ne kime ne, ben saracağım seni yine. Yakışıklı hani sen yürüyorsun ya inceden. Çok güzel bir tatlı selam, sen geliyorum deyince. Yakışıklı yeniden yok bizi hiç düşünmeden. Çok gerekli sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Şimdi şarkıyı bilenler.
Finaller öncesi çok güzel bir akşam geçirdim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki video, vlog ve shorts'ta görüşmek üzere. Hoşçakalın.